Evet, merhaba. Şipşak Matematik sonunda video çekiyorum. 10 dakikalık kısa ve veya bağlacı ile ilgili özellikleri hatırlatıp örnekler yapacağız. Devamı gelecek. Şimdilik ve veya bağlaçları. En önemlisi, şu sembolleri unuttunuz, hatırlayalım. Bu ve sembolü, bu veya sembolü. Bunlarla ilgili size çok önemli yıldızlar yazdırmıştım. Bu yıldızları ezbere bileceğiz. Bütün sorularda bunları kullanıyoruz. İlk önce şunu söylüyorum. Ve bağlacında, ve bağlacının sembolü buydu. Ve bağlacında 0 varsa cevap 0'dır. İkinci yıldız veya bağlacında, veya'nın sembolü buydu. Veya bağlacında 1 varsa cevap 1'dir. Bak şimdi ve bağlacı daha olumsuz bir bağlaç. 0 varsa 0 yapıyor, veya bağlacı daha olumlu. 1 varsa cevap her zaman 1. Bu ikisini her zaman aklında tutacaksın. Bunların tablolarını yapacağım. Tablolar tabii ki de ezbere bilinecek. Tablo bilinmeden yapılmaz ama bu ikisini bilirseniz, bu iki yıldızı, tabloyu zaten kendiliğinizden çıkartacaksınız. Şimdi buna birkaç yıldız daha eklenecek. Bunları böyle kendi renkli kağıtlarınıza falan yazın. Bu yıldızlar başucunuzda dursun. Bütün soruları bu yıldızlara göre çözeceğiz. Bunu siliyorum. Siz de bir kağıda yazmış oluyorsunuz ama. Hemen bunun tablosunu yapalım beraber. Ve veya'nın tablosunu yapıyorum. Ve bağlacının tablosu, tablo yapılırken iki tane önerme üzerinden yapıyorum. P, Q, P ve Q önermeleri. Şimdi iki ihtimal var. Önermeler ya 1 olur ya 0 olur. Aslında ünite boyunca sadece iki sayıyla uğraşıyorsunuz. 1 ve 0 sayılarıyla. P1 ise P1 ve Q1 ise o zaman burası 1 ve 1 olacak. 1 ve 1'in sonucu 1. Ne dedim bir önceki yıldızda? Ve bağlacında 0 varsa cevap 0'dır. Başka türlü 0 olmaz. O zaman P1 Q0 ise cevap 0 çıkar. 1 ve 0. Ve bağlacında 0 varsa cevap 0'dır. Devam ediyorum. Diğer ihtimal P0 Q1 olabilir. O zaman 0 ve 1, V bağlacında 0 varsa cevap 0'dır. 0 ve 0 son durumunda bu. İkisi de 0 ise cevap yine 0 çıkar. Ve bağlacında 0 varsa cevap 0'dır. Bu tabloları öğreniyorum. Hemen sildim. Şöyle yapayım. Şurayı veya bağlacına döndürüyorum.
Veya bağlacında da ezberleyeceğim yıldız neymiş? Veya da 1 varsa cevap 1'dir. Veya'nın sembolü bu, açık. Kümelerdeki gibi, birleşim gibi düşün, olumlu. 1 ve 1 veya 1 1'dir. Veya da 1 varsa cevap 1. 1 veya 0 cevap 1. 0 veya 1 cevap 1. 0 0 ikisi de 0, 1 yok. O zaman bunun cevabı da 0 olacak. Veya da dikkat et, hepsi 1, sadece ikisi de 0 olduğunda cevap 0 çıkıyor. Ve bağlacında nasıldı? Hepsi 0, sadece ikisi 1 olduğunda cevap 1 çıkıyordu. İki bağlacın tabloları ve en önemli iki özelliği bu. Şimdi ama tabii en önemlileri bunlar ama daha başka şeyler de vereceğim size. Bu tabloyu da durdurup kendiniz bir yere not alırsınız videoyu. Ne diyorum? Videoyu Enes Batur'u izler gibi izlemiyorsunuz. Elinize kalem, kağıt alıp bunları çözüyorsunuz. Şimdi o zaman çok önemli iki tane örnekle ve veya bağlacında aklınızda kullanacağınız çok basit ve önemli iki tane örnek veriyorum. Denktir 1 ise P ve Q'nun doğruluk değerleri. Şimdi ne dedim? Ve bağlacında sonuç 1 çıkmışsa tek ihtimal var. 1 ve 1'in sonucu 1 çıkar. Başka hiçbir durumda ve bağlacının sonucu 1 çıkmaz. O zaman demek ki burası, bu önerme 1, burası da 1'miş. Yani P'nin değili 1'e eşit, Q da 1'e eşit. Değil ne demekti? Tam tersine döndürüyordu. 1'i 0, 0'ı da 1 yapıyordu. P'nin değili 1 ise o zaman P'nin kendisi 0 olmak zorunda. Q'yu zaten buldunuz. Yani böyle bir soru gördüğümde V'nin sonucu 1 çıkmışsa tek ihtimal var diyorum. O da ikisinin de 1 olması. Aynı soru tarzını veya içinde çözeceğim. Hemen siz bu soruyu durdurup yine kendinize not alın. P'nin değili veya Q denktir 0 ise. Şimdi veya bağlacında da neyi biliyorum ben? Veya bağlacında sonuç 0 çıkmışsa tek bir ihtimal var. İkisinin de 0 olması lazım. Veya da ikisi de 0 olursa sonuç 0 çıkar. O zaman demek ki bu önerme 0, bu önerme de 0. Yani P'nin değili 0'a denk, Q da 0'a denk. P'nin değili 0 ise P'nin kendisi 1'dir. Değil, tam tersine döndürüyordu. O zaman P 1, Q da 0 olmuş oldu.
Şimdi önemli özellikleri vereceğim. Bir bunları hatırlayalım. Sonra burada da birkaç tane püf noktası verelim. Değişme ve birleşmeyi hemen şu 3 tane çok önemli özellik kullanacağız. İlk önce değişme özelliği. 1, 2 diyeyim hatta yıldız demeyeyim. 3 tane böyle beyninize kodlayın. Değişme özelliği çok basit. Aynı çarpmadaki gibi yer değiştiriyorsun. 3 kere 5, 5 kere 3 aynı şey demek. Yani P ve Q, Q ve P'ye denktir. Aynı şey veya için de geçerli. P veya Q, Q veya P'ye denktir. Sonra birleşme özelliği. Birleşme özelliğine dikkat edeceğin nokta bağlaçların hepsi aynı olacak. Yani ikisi de V bağlacı. Biri V, biri veya olursa dağılma özelliği oluyor. İkisi de aynı olursa parantez son 2'den baştaki 2'ye çekilebilir. Yani P ve Q ve R. Aynı şey veya'da da geçerli. Q veya R. Tekrar söylüyorum bak iki bağlaç da aynı olacak. Veya bağlacı. O zaman parantezin yerini değiştirebiliyorsun. P veya Q veya R. Dağılma özelliğini de verelim. Dağılma size en gıcık gelen özellik. Aslında bir kere böyle bir sistemini çözünce çok da basit. P ve Q veya R. Bak birinde ve birinde veya var. Farklı olduğunda dağılma özelliğinde şu ikisini yapışık tutuyorsun. Sonra da içeriye tek tek dağıtıyorsun. P ve yapıştırdım. Yanına kim gelecek? Q gelecek. Kapattım parantezi. Ortadaki diğer bağlacı alıyorum. Bu ikisi yapışık ya. Diğer bağlacı yazdım. Açtım. İkisini yine yapıştırdım. P, V. Bu sefer diğer harfi aldım. R. Aynı şeyi veya için de yapıyorum. P veya bu sefer Q ve R olsun. İlkinde veya. Yapıştırdım ikisini. Dağıtıyorum. P veya Q ve P veya R. Şimdilik bu kadar. Örneklerini hemen bir sonraki videoda çözeceğiz.